Duru yüz kırk lirasının yedide biri ile çorap, yedide ikisi ile kazak, geri kalan parasıyla pantolon satın almıştır. Duru'nun satın aldığı pantolon kaç liradır? Bakın arkadaşlar, yine iki tane yöntemi var. İkisini de size uzun uzun anlatacağım. Siz istediğiniz yöntemi kullanabilirsiniz. Şimdi birinci yöntem şudur. yüz kırkı yedi eş parçaya bölerek yaptığım yöntem. Şöyle yedi eş parçaya bölüyorum yüz kırkı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinci parça burası. Bakın yedi parçaya bölersem yüz kırkı. Bakın dikkat edin, on dördü yediye bölerseniz iki kalır. Yani yirmi. Ya da şöyle yapabilirsiniz direkt yüz kırk bölü yedi şeklinde yapabilirsiniz. on dörtte yedi iki kere var. iki kere yedi on dört çıkarırım. sıfır kalır. Bu sıfırı bunun yanına koyarım. yirmi. Bakın her bir parça yirmiymiş. Bakın her bir parça yirmi. Şimdi bakın yedide biri ile çorap. Yani yirmi liraya çorap almış. yirmi liramız gitti. Sonra yedide ikisi ile bakın iki tanesi ne yapar? kırk lira yapar bakın. kırk lirasıyla ne aldı? Kazak aldı. Geriye ne kadar kaldı? Bakın yirmi, kırk, altmış, seksen lira kaldı. seksen lirayla ne almış? Pantolon almış. Pantolon kaç liraymış demek ki? seksen liraymış. Cevabım Denizli olur. Peki hocam diğer yöntem neydi diyebilirsiniz. Diğer yöntem de şudur arkadaşlar. Şimdi yüz kırkın yedide biri demek yüz kırkı yediye böleceksiniz. Bulduğunuz sonucu bir ile çarpacaksınız demek. Biz az önce yüz kırkı yediye böldük ve yirmi bulduk arkadaşlar. yirmiyi bir ile çarpın, yirmi liraya çorap almış. Çorap parası yazıyorum şuraya, Ç harfi. Şimdi yüz kırkı yediye böldük, yirmi çıktı. Bakın bunun bu yirminin iki tanesiyle de ne almış? Kazak almış. iki ile, o zaman yirmiyi iki ile çarpıyorum, kırk yapıyor. kırk lirasıyla kazak aldı. Topladım. Ne kadar yaptı bunlar arkadaşlar? altmış lira yaptı. Bütün param yüz kırk liraydı. yüz kırk liradan altmış lirayı çıkarırım. Pantolon parası kalır bana. sıfır, on dörtten altı çıkarsa seksen. Yani sekiz, işte seksen olur cevap. Her türlü cevabım Denizli oluyor.